Güvenli İnternet Günü'nü tebrik ediyor.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, iki bin yirmi iki Güvenli İnternet Günü programına video mesajla katıldı.
Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumumuzda bu yıl on üçüncüsü gerçekleştirilen, dünyada yaklaşık iki yüz ülkeyle birlikte ülkemizde de kutlanan Güvenli İnternet Günü'nü tebrik ediyor, hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Bakan Karaismailoğlu artan internet kullanımıyla birlikte tehlikelerin çoğaldığını belirterek bilinçli kullanımın önemine dikkat çekti.
Çevrim içi güvenliğin her geçen gün daha da önemli hale geldiği bir dönemden geçiyoruz. Özellikle salgın şartlarının tetiklemesiyle internete ve sosyal medya mecralarına olan rağbet giderek arttı. Tabii bu mecraların kullanım oranları arttıkça gücünü kullanıcılarından ve kullanıcıların oluşturduğu verilerden alan bu mecralarda yaşanan tehlikeler ve riskler de oldukça çoğaldı. Bu noktada internetin ve sosyal medya mecralarının bilinçli ve güvenli olarak kullanılması son derece önemli.
Aile ve çocuklara özel güvenli internet hizmeti kullanımının bu noktada fayda sağlayacağına dikkati çeken Karaismailoğlu, Türkiye'nin verisi Türkiye'de kalmalı kapsamında başlatılan çalışmalardan da olumlu sonuçlar alındığını bildirdi.
Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumumuz tarafından oluşturulan ailelerimize ve çocuklarımıza göre iki seçenek olarak tercih edebileceğiniz güvenli internet hizmeti kullanımının özellikle bu noktada fayda sağlayacağına inanıyoruz. Vatandaşımızı bu hizmeti kullanmaya davet ediyoruz. Kişisel veri mahremiyetimizi korumak amacıyla Türkiye'nin verisi Türkiye'de kalmalı diyerek başlatılan çalışmalardan da olumlu sonuçlar aldık. Yerli ve milli mesajlaşma uygulamalarının üretimi ve kullanımının yaygınlaşmasını memnuniyetle karşılıyor, dijital farkındalığımızı artırdığına inanıyoruz.
Karaismailoğlu internet ortamında güvenilir bilgiye ulaşmak için dijital okuryazarlık becerisi edinmenin gerekli olduğunu ifade etti. Bu konuda önerilerde bulundu.
Yalanın ve gerçeğin iç içe geçtiği dijital ortamlarda doğru bilgiye ulaşmak ve yalan bilgileri tespit etmek için interneti ve sosyal medya mecralarını bilinçli bir şekilde kullanmak ve dijital okuryazarlık becerileri edinmek yapılması gerekenlerin başında gelmektedir. Bu noktada bilgiye ulaşmada güvenilir haber kaynaklarını seçmek, kaynağı bulunmayan içeriklere güvenmemek, interneti bilinçli kullanmanın yalana ve bilgi kirliliğine karşı mücadele etmenin olmazsa olmazlarındandır. Teknoloji ve dijitalleşme insanlığa hizmet ettiği ve insanlığın yararına kullanıldığı zaman anlamlıdır.
İnsanlığın teknolojinin emrinde değil, teknolojinin insanlığın emrinde olduğu bir düzeni siber zeminde de tesis etmek için çalışıyor ve bu bilincin bütün toplumda oluşmasını temenni ediyorum.